Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız, ben Stelyo. Bugün yirmi yedi Eylül iki bin yirmi beş Cumartesi. Yunanistan gündeminden derlediğimiz haberlerle yayınımıza başlıyoruz. Bugün de yoğun bir gündem var, gelin hemen detaylara geçelim. Öncelikli haberimiz Yunanistan ve Türkiye arasında düzenlenmesi planlanan üst düzey görüşmeden geliyor. Ne yazık ki Miçotakis-Erdoğan buluşması son dakika bir erteleme kriziyle gündeme oturdu. Yunan basınının aktardığına göre Ankara bu kararını Atina'ya geç iletmiş ve bu durum Yunanistan tarafında hayal kırıklığı yaratmış. Görüşmeye dair detaylar netleşmemiş olsa da buna diplomatik bir anlaşmazlığın sebep olduğu düşünülüyor. Bu olay Yunanistan'ın bölgesel diplomasi stratejisine dair yeni bir yol haritası belirlemesi gerektiğini ortaya koymuş görünüyor. Özellikle ulusal güvenlik ve dış politika konularında Atina'nın Türkiye ile zorlu bir masa sürecine girmesi bekleniyor. Anlayacağınız suyun öte yanında bu mesele oldukça tartışmalı bir hal aldı. Gelişmeleri takipte olacağız. Bir diğer iç gelişme Euboea adasında meydana gelen bir depremle ilgili. Geçtiğimiz gece üç virgül sekiz büyüklüğünde sarsıntı yaşandı ve deprem Atina'da da hissedildi. Depremin merkez üssü Aliveri kasabasına yakın ve yaklaşık beş kilometre derinlikte tespit edildi. Neyse ki şimdiye kadarki raporlara göre ciddi bir can kaybı ya da zarar görülmedi. Bununla beraber uzmanlar artçı sarsıntılar konusunda uyarılarda bulunuyor. Bölgedeki yerel yönetimler şimdiden hazırlıklarını güçlendirdi ve halk sağlığı açısından önlemler alınıyor. Umarız herhangi bir olumsuz durum yaşanmaz. Şimdi dünya gündeminden ilginç bir haberle devam edelim. A B D'nin Venezuela'daki uyuşturucu mafyalarına karşı askeri müdahale planladığı bildiriliyor. Şu an için bu operasyon planına A B D Başkanı Donald Trump henüz onay vermemiş. Ancak bu konu Yunan medyasında bile gündem olmuş durumda. Çünkü Venezuela Devlet Başkanı Nicolas Maduro bu krizi çözmek için diplomatik işbirliği teklifinde bulunmuş. Görünüşe göre Latin Amerika'da önümüzdeki günlerde yeni gelişmeler görebiliriz. Biz buradan takip etmeye devam edeceğiz. Ekonomiyle ilgili bir gelişmeyle devam edelim. Filistin ekonomisine yönelik uluslararası topluluktan yüz yetmiş milyon dolarlık yardım yapılacağı duyuruldu. Fransa, İngiltere, Japonya ve Suudi Arabistan gibi ülkelerin liderlik ettiği bu destek paketi, Filistin'de uzun süredir devam eden ekonomik krizi hafifletmeyi amaçlıyor. Filistin'in İsrail hükümeti tarafından kesilen vergi gelirleri sebebiyle ciddi bir nakit sıkıntısı yaşadığı biliniyor. Bu tür ekonomik yardımlar bölgedeki dengeleri bir nebze olsun rahatlatabilir. Ve şimdi de sıra Yunan medyasında Türkiye ile ilgili çıkan haberlere geldi. Bugünkü başlıklardan biri oldukça dikkat çekici. Türkiye, İzmir'in fetih yıl dönümünü tatbikatlarla kutladı, Atina tedirgin.
Doğu Akdeniz sularının halihazırda epey hareketli olduğunu düşünürsek bu tür tatbikatların tansiyonu artırdığı öne sürülmüş. Ancak işin gerçeği bu tatbikatın planlı bir askeri gösteri olduğunu belirtmekte fayda var. Yunan tarafı bu tür etkinlikleri dikkatle izliyor ve genelde dil sertleşebiliyor. Eminim ki bu konuda sizin de kafanızdan iyi de Yunanistan bölgedeki gerilimi azaltmak için pek bir çaba gösteriyor mu sorusu geçiyor. Size bırakıyorum yorumu. Bugünkü yayınımızın sonuna geliyoruz. Fason Radyo'da stüdyosundan size Yunan gündemini aktardım. Dinlediğiniz için teşekkürler. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.
Fason Radyo.